Jacob ya kopuyor Johnny bunun özel olması için çok uğraştı Be. Yendim Aa! İşte şimdi yendik <laughs> Harikasın Bungle Tamam sağ damat Her şeyi batırdım ya Johnny sen neden bahsediyorsun Baban beni asla aileden biri olarak görmedi Sırf canavar değilim diye yani Ne mi Canavar olmak istiyorsun ha? Van Helsing bu yaz. Canavarlaştırma ışını insanları canavara, canavarları da insana dönüştürür. Güvenlidir herhalde değil mi? Güzel soru. <laughs> ha? E bir garip. Hiçbir şey olmadı ki. <gülüyor> oh. <gülüyor> Otel. Hey bırak ne Johnny. Yani... kabus. Sona erdi. Yeniden insan oldum. <Gülüyor> <Gülüyor> Bazı canavar değişikliklerinden geçiyor. Ha? Ha! Bana neler oluyor? <laughs> Kürküm. Nasıl ya? <oluyor? Gülüyor> ne haber millet? Ağum oh, kelleşiyor muyum? Bıngıl. Bu, bu. Drak? Yo yok yok yok. Ya sen insansın. Ben de canavar oldun. Bunu düzeltmeliyiz hemen. Kaybedecek zaman yok. Hey <laughs> Otel Transilvanya Transformanya. <laughs> Güneş. Sen artık insansın ya. Güneş ne yapacaksın? Muhteşem. Harikulade. Gözlerimi yakıyor. <laughs> Kafalar gitti, hepsi delirdi. Yakında sinemalarda.